Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ve amcamla birlikte Skyblock kaçıncı bölüm, dördüncü bölümle karşınızdayız. Amca nasılsın?
Ali'yim.
Arkadaşlar biz Nether portalımızı açtık değil mi amca? Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz amca, sen söyle.
Taşını yarıyoruz.
Evet taşınıyoruz. Hadi hemen kır her şeyi. <laughs> Arkadaşlar
Ben arkadaşlar yeni evimizi göstereyim.
sen göster, ben taşınma yapıyorum.
Biliyorlar ama göstereyim yine.
Arkadaşlar biz acaba bu taş farmını nasıl taşıyacağız? Taşımayın, burada dursun. Burası da bizim taş şeyimiz olsun.
Taş var mı?
<gasps> Tavuk pişmiş tavuklar aşağı, aşağı gitti.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bir dakika.
<laughs> Ama bu karpuz tohumu yani.
Başlattım. Arkadaşlar e, izninizle o pişmiş tavuklar düştüğü için gene alıp inip aldık.
Arkadaşlar biz bu
Bir sırrımız var. Dur sırrımı sırrımız gerçekten çok kötü.
mod sanırsın.
O yüzden çok like isteyeceğim. on bin like. on bin like gelirse bu sırrı söyleyeceğim.
Hmm, evet. Merak edenler on bin like istesin.
on bin like bir de çok güzel sır. İ ipucu ver, ipucu vermeyeceğim çünkü çok anlarsın.
Arkadaşlar yerde doğdum. <laughs> Aa şimdi biz nasıl şey yapacağız? Dur boşluğa atlayayım. Burada boşluk varmış. <laughs>
<laughs> Orada creeper mı patladı? Kartal creeper patladı. O hemen de yerdeyim. Boş ver atma.
Niye yatağa koydun?
Yatak! Yerde doğacağız zaten.
Arkadaşlar izninizle ne yapıyoruz?
Oha. Gelmedi alacağız be.
Game moda alıyoruz. Videoyu durdur.
Bir de gün düşmüş.
Kreatif moda geldim. Aha gel gelmedi yatak.
Yeşil yatak alacaksın.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beş dakikalığına durdur. Arkadaşlar geri döndük.
Arkadaşlar.
Evet hazırız. Şimdi
Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse bunun altında ne olacağını söyleyeceğim. Sus.
boşluk var. Boşluk var. <laughs> Evet.
Yok. Yok.
Arkadaşlar ben de yatağımı koyuyorum. Arkadaşlar ya. <laughs>
Arkadaşlar ye ye.
Arkadaşlar ben şimdi yatağımı nereye koyacağım?
Hocam.
Ben yatağımı nereye koyacağım?
Yatağı yatağın üstüne koyacağım. Oğlum buraya koyacağım.
Grafik.
Ben seks yaparım bunu.
<laughs> Arkadaşlar dışarıdan garip garip sesler geliyor. Gel.
Evin içinden mi geliyor? <laughs> Evet aynen gelmiş.
Ah, dişim çıktı da benim. Orayı ısırdım. <laughs> Arkadaşlar bir fikir vurdum. Vurdum.
Allah.
Bir fikir vurdum arkadaşlar.
<laughs> Nereye vurdum? Düştüm.
Bir fikir vurdum.
Evet arkadaşlar. Uyuyalım.
Ben de uyuyayım. Dur. <laughs> Yatamıyorum. Yataklarda oyuncuların aynı.
Dur. Sıkıntı halledelim.
Ne diyordur? Yatak engellendi diyor arkadaşlar.
Böyle yapacaksın oraya bak.
Yatağı niye engelliyorsunuz?
Yani bir dur, bir dur lan.
Yatağı WhatsApp'tan engellemişler. Arkadaşlar ben de dışarıda yatıyorum bundan sonra.
Neden?
Bilmiyorum. Aşağı düşme Mete, aşağı düşme Mete.
Aşağı düşmedi, aşağı düşmedi. Lan!
Ha, düşmedim.
Mete mi Bacaksız Abi?
Efendim.
Oğlum sen ne oynuyorsun?
Babanın adını söylüyorum. Ne yapayım amca?
Oğlum.
Çünkü ben babamım. Nasıl bir şey? Arkadaşlar.
Ha bugün tam buraya toparlandık geldik de.
Evet arkadaşlar.
Ya artık şeye gidelim.
Video kısa oldu ya. Nether'a gidelim hadi. Biz portal açtık.
Hayır şuraya gidelim. Oha çok yakın.
Hayır. Oraya gitmeyelim şimdi.
Çok yakın.
Arkadaşlar biz Nether portalını açmıştık.
Oha.
Ne oldu?
Yuh. Koca bir şey yüzüyor galiba orada. Galiba.
Arkadaşlar siz, sizce orada ne var?
<clears throat> Bence gidelim.
O ne ya? Onlar. Hayır Nether'a gidelim.
Bence gidelim.
Evet arkadaşlar size bir Nether'ı göstereyim küçükten değil mi?
Ah düştüm.
Gel Nether'a gel.
Düştüm zaten. Evet.
A amca Allah.
Nereden çıkacağız?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nether'da Skyblock'ta.
Bir dakika.
Nether'da Skyblock'ta.
Oğlum biz buraya nasıl gidiyoruz? Aha. Düştüm. Lan sen de buraya nasıl gidiyorsun lan?
Nether'da E senin kimin istiyor yine de bacak. Arkadaşlar burası da Skyblock'ta. Dur. Hayır. Hayır.
Devam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da Skyblock'ta. Amca gel amca.
Kısıyor kısıyor.
<laughs> Kaç amca.
Oh, portala girdim. Burası biraz sıkıntılı.
<laughs> Evet. Buraya arkadaşlar uzun süre gidemeyebiliriz. Güçlenmemiz lazım. Neyse gelin şimdi biz taş kıracağız değil mi amca gel. <laughs>
Anne.
Kaç tane taşım var yok.
Allah. Allah Allah Allah. Ne?
Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir, bir, bir önceki videomuzda biz burayı keşfettiğimizde köylümüz ne yapmıştı?
Ay, buraya Akşamımın kanalına yeni video gelecek yarın.
İntihar etmişti. Ali Çamak kanalı.
Video nasıl video? Eski videolarımızı, eski fotoğraflarımızı onlara bakacağız.
Yo. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Annemi ikna edersek.
İknatörüz biz, iknatör.
Annem eskiden ne diyordum? Ay onda onda onda.
<laughs>
Anne, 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 anne.
Arkadaşlar videoda mıyız?
Evet.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar tamam am amca videoyu durdur.
Aa! Ha. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar video bu kadar da abone like etmeyi unutmayın. Bay bay. Dur arkadaşlar.
Ay!